Ben elime Kur'an aldım götürdüm çantayla. Dedi, dedi beni ikna et, ben dedi yapayım. Dedim başkanım ben seni nasıl ikna edeyim? Sen Kur'an'la inanmıyorsun. Sen şey yapmıyorsun. Yok sen dedi onlara rüşvet vermişsin. Sen bana niye vermiyorsun? Allah için başkanım etme. Sen marketimi kapattın. on kişi vardı çalışıyordu. Ekmeğimi aldın. Her şeyimi aldın. Ne istiyorsun bende? Ne? Ben dedi yaptırmam dedi. E, bir hizmetim yok ama yaptım. Ondan sonra bu bana hakaret etti. Bağırdı bana. Bana bağırınca başkanım sen ne bağırıyorsun dedim. Ya ne istiyorsun beni, ben de? Bak ben burada uzlaşmaya geldim. Ben sana yalvarmaya geldim. Benim yakam bırak. Dedim burada bilen bir kişiyim, esnafım, Ereğli'de hiç kimseye yanlışım olmamış. Hiçbir yanlışım yok. Bu, bu adam beş senedir e, beni yakama bırak. Sen niye bakana beni şikayet etmesin? Ya başkanım sen ekmeğimi kes, her şeyimi kes. Ve bakana da mı çıkmıyor? Hiç kimseye bir şey demiyor. Ya ne istiyor? Ben burada tartışarak ondan sonra ya ben dedim namazımı asıp yakam bırak Allah aşkına ne istiyorsan makul bir şey diyorsan yardımcı oluyorum. Adam zaten diyor ay sana diyor bir şey yaptırmam. Başkan oradaki memurlar personel beni nasıl yaptılar, tartakladılar, ne yaptı birden kendimi kaybettim. Orada beni hakim kurtardı. Hakim var bir arkadaş benimle beraber uzlaşmaya gittim. Bir arkadaş o beni kurtardı. Ve merdivende beni alarak getirdiler dışarıda. İkiden bir benim üstüme çektiler, ben nefes kesildi, ben öldüm, bayıldım. Adamlar hala da beni tartaklıyor, oraya çekiştiriyor, buraya çekiştiriyor. Sen diyor bağırıyorsun, niye çağırıyorsun bu belediye başkanı makamını ne falan. Ya öyle bir hakaret de ettiler ki. Beni burada çok, çok şey yaptılar ya Allah'tan olsun ya, ben ne yapayım ya. Ya o kadar yalvardım dedim, ya başkanım etme eyleme. Ben işçi bir adamım, çalışmış, elim, elim emeğiyle çalışmışım, gelmişim buraya, sen ne istiyorsun bende? Beş senedir bana kan kusurdun, ne istiyorsun? E, sen diyor niye ben hakkımda şikayet ediyorsun? Ya etmeyelim peki Allah aşkına. Ya sen yapmadın kalmadı. Ya biz Müslüman devletinde yaşıyoruz, Türkiye'de. Ben elhamdülillah Müslümanım. Ne istiyorsun ya? Ya bu adam biz, hayatımız da tehlikede. Can güvenliğimiz yok bu adam.
Peki peki siz e, belediye yönetiminden önce iddia ettikleri gibi e, e, öyle fazla dükkandan yaptınız mı?
He.
Fazla dükkanlar yaptınız mı?
Hayır, yalan, iftira ya ben emsal çıkarttım bak, emsal çıkarttım.
Bütün Ereğli'nin müteahhitlerinin emsalıyla bak benimle aynı benim şekilde aynı şey.
Yapmadınız yani değil mi siz de?
Dedim bak bunu komisyona sokun. Eğer suçluysa suçlu. Komisyona sokmuyor, gizliyor. Kimse göstermiyor o benim emsalımı. Ya Allah aşkına bir sahip çıkın, bunu duyuralım. Bunu baştan büyüklere duyuralım.
Sizden peki bu projelerinize onay vermek için herhangi bir şey istedi mi?
Cumhurbaşkanına duyuralım. Ya neler yaptı? Ben hangisini anlattım? Bizi kandırdı.
Neler yaptınız efendim?
Bizi kandırdı. Ve iki yüz elli lira bağış istedi üç sene önce. iki yüz elli zorla yüz elli milyona Ayhan Kotan kefil oldu.
Bağış yaptınız mı iki yüz elli bin lira?
Zorla aldı. Arabamı sattım, götürdüm bağışı. O bağış altında yaşıyoruz.
Bugün, bugün istedim peki sen yukarıda tartışırken?
Bugün böyle şey sen ya bu beş senede beri zaten istiyor. Altı daire. Sen diyor altı daire bir de Adem Erdal'ın ismini isteyeceksin. Vereceksin. Rüşvet verdim diye aralarında ne var bilmiyorum. Adem Erdal'ı harcamak için.
Yani zor, zor, zorla bu isim vereceksin diyor, öyle mi?
Evet. Neyse, evet.
Adem Erdal da Cumhur İttifakı'nın belediye başkanı adayıydı.
Bütün benim bütün dilekçelerimde mevcut. Benim her yerden davam var. Valilikten, savcılıktan, kaymakamlıktan, çevre şehirci var. Bütün devletin şeylerinde benim dilekçeler var. Ve Ereğli biliyor, herkes biliyor bu zulmü bana yaptıklarını, herkes biliyor.
Siz bunu dönem bakanı e, Murat Bey'e de şikayet etmiştiniz değil mi?
Benim bu, evet, evet.
Çevre Şehircilik Bakanı Murat Kurum Bey'e.
Sen niye bana, beni şikayet ettin Murat Çevre Bakanlığı? Ya biz ne yapalım, biz yapmayalım. Sen ekmeğimi elimde aldın, marketimi kapattın.
Şşş.
on kişi ekmek yiyordu. Bütün ma ma malzemelerimi çürüttü, attık, ne bileyim.
Şu anda, şu anda herhangi bir yerinizde bir şey var mı?
Ya ben ameliyatlıyım, bypass'ım, pil var. Ben konuşamıyorum.
Geçmiş olsun efendim.
Vallahi ben onu Allah'a havale ettim ama davacıyım. Ben bunu Allah, adalet dedi.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Adalet yerini bulur. Bu zulmü artık yeter. Bu zulüm, bu zulüm bize zulüm yaşatıyor. Ya Ereğli'nin yediden yetmişe herkes biliyor bu zulmü.